Kimseye vermem benim o. Oo, benim o. Beyler, babacanlar, YouTube analizlerine bakıyorum. Abone olanlarla olmayanların arasındaki izleme farkını fark ettim. En çok abone olmayanlar izliyor. Biliyorum takip ediyorsun. Biliyorum yeni video battım diye bakıyorsun ama bir tane buton var orada abone ol diye. Ona bas ki destek olmuş ol. Benim de böyle çok fazla video atmak için teşvik et. Böyle bir gaza getir. Ben de video atmaya devam edeyim. Her abone olana gofrik çikolatası vermek isterdim ama günümüz şartlarında bunun tanesi 5 lira olduğu için <laughs> yani çikolata değil de bir ne bileyim sakız, cikilet verebilirim. Abone olanlar bana Instagram'dan yazsın. Ben hepinize tek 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 çikolata alacağım. Ay tövbe. Çikolata değil lan. <laughs> Sakız alacağım. Allah söyletti ya. Yok yok, sakız iyidir. Falımın sakızları var ya böyle beşli paketler. İşte 5 kişiye veririm birer tane. Oldu bitti. Onun haricinde. Ha, kediyi çeksene ya. Bu da benim kedim. Görüyorsunuz mu? Zoom yap. <laughs> Ve burası benim bahçem. Yazın burada bir sürü meyvem oluyor. Sebzem olmuyor ama meyvem oluyor. Burada ayva ağacım var, dut ağacım var, vişne var. Bak şu karşıdaki kiraz ağacıdır. Na böyle. Bak tam böyle. Görünüyor mu? Tam böyle şey veriyor. Kiraz veriyor. Löppe. Ne kiraz diyorlardı ona? Şey kirazı. Napolyon. Napolyon kiraz diyorlar. Aa böyle ya. Adamın ağzını attım, ağzını dolduruyor. Bu arkadaşımız vişne. Her sene daha fazla, daha az vermeye başladı. Demek ki yaşlandı. Onun da abone sayısı düştü demek ki, ya da abone <laughs> sayısı artmadığı için olabilir. Ne diyorduk? Evet, abone. Abi aboneye dikkat edelim. Bak sırf böyle artistik olsun diye içeceğim. Buz gibi bu çay. 15 dakikadır duruyor. Oldukça kötü tadı var. Emin olabilirsin. <laughs> Evet. Herlas. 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 Herlas.
İşimizden geldik. Pazartesi günü tabii ki savaş var ve biz bu savaşı nasıl değerlendireceğiz? Üstümde iki tane monster'um var. Ayrıyetten bu koyun zırıltısından alacak olduğumuz mantıklı şeylerden bir tanesi olan Monster Stone. Yani şimdi 150 tane biriktirip yeşil kutu alma saçma. Aslında şu 100 taneye kanat olabilir ama daha Archivent'te alacak olduğum bir sürü kanadım olduğu için ben Monster olarak değerlendireceğim bunu. Monster'lar daha mantıklı, daha makul geliyor bana. Çay içerken ve yemek yerken artık cörp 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 katır kutur çatır çutur ses yapmayacağım. Çünkü psikolojik sorunları olan arkadaşlar bu durumdan oldukça rahatsız oluyormuş. Ben de yeni öğrendim. Deneme yanılma yöntemiyle biz de bu şekilde tecrübe ediyoruz. Şimdi 5 tane monster'ıma gireceğim. Ama şöyle bir şey yapacağım. Üstümdeki bütün coin'i bırakacağım. 5 tane monster'dan gelen coin ve çöplerin kaç para ettiğine ya da kaç para edecek olduğunu merak ediyorum. Çünkü monster'dan ne zaman çıksam kendimi zengin gibi hissediyorum ve bu gene doldu. Bu her defasında kaç tane veriyormuş? Hadi be, 1-1 mi veriyor? Oo. O zaman Monster Stone'lar çok kıymetli ya. Hadi videomuza başlayalım. Galiba sanırım ilk itemi aldık. Şimdi hemen toğunu atıp RP'leri yapıyoruz. Ve monsterlara devam ediyoruz. Son monster'dan da çıktım. 565k nakit para. Çöpler 700 ya 1200 1.5 B nereden baksan para kastık ya. Bizim bol bol monster kasmamız lazım da Iron Bow'ların da RP'leri dahil bu paraya. Iron Bow da ne kadar çok para yiyormuş ya. Her girmeye iki tane Iron Bow yok ediyor zaten. 35 35 70K'yı çöp ediyor. Ama temiz para. 1.5 M yani o. 1200 1300 ya 13-14 tane TS demek ya. Benim monster kasmam lazım da nasıl kasacağım ben bu monsterları? Savaş vaktini ikinci değerlendirme şeklim. 3 tane seri seri Drakim. Bu Drakileri de aradan çıkartalım. Zaten o zamana ya CZ açılır. Ya ben Estant eğer açılmazsa çöp. Çöp slota bakacağım. Yani bu saatte bulmam çok zor. Çok fazla kalabalık oluyor çünkü. Bütün herkes çöp möp ne varsa adam. Yani içinden coin çıksın adam fark etmiyor. Coin çıkıyorsa her şeyi kesiyorlar zaten. Kendimizi bir yere yamatacağız bakalım. Beklentilerimi karşıladı mı? Nasla. 3 tane Drake, bir tane Weapon Breaker. Attığın tuş vurdu, attığın duş ne ya? Attığın taş vurduğun kuşa değmeli diyorlar ya, işte bu sefer değmedi gibi.
Bir tane takı aldım. Bir tane weapon breaker aldım ve saat 10'u geçmiş, CZ açılmış. Şimdi her zamanki yaptığımız troll farmına gidip biraz TS kasalım. Her bulduğum fırsatta trollcüklerime geliyorum. JR'ye yarım saat var. Yarım saat tıngırdarım ben burada. 2 gündür TS sayım hala aynı şekilde duruyor. Yapamadık bu farmı. Bu TS'yi bu 2-3 gündür çıkartamadık. Bir oyun DC atar, bir slot basarlar. Şurada yarım saatte ne kasarsak kârdır hesabı. Devam edelim. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Aha. Aha 5-5. Hadi be. Öldürdüm ben onu be. Bir bitmediniz be güzel kardeşim be. Bir bitmediniz be güzel kardeşim be. He? Kabus. Bir bitmedim be arkadaşım be. Vallahi billahi bir bitmediniz be. Başladın gene, dön bakalım. Ali Baba her gece aç yattı. Ulan çok zamansız biten bu Wolf var ya. Bütün dengeleri alt üst etti ya. Hacı. Wolf çok dengesiz bitti ama ya. Gel bakalım. Ali Baba. Ali Baba'nın seninle bu kapışmamızı havai fişeklerle destekliyor. Şöyle yapıyoruz. <laughs> Bu senin ölüm yıl dönümün. Gel. Gel gel gel. Hoppa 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 hoppa. Hoppa. Hop. Hadi kitlen artık be he. Kitlenmeye ne dersin adamım? Oh. Şuradan da kuruyanlar geliyor. Suhuntu çıkacak. Ali Baba'nın karnı zil çaldı. Gel sana havai fişek atmaya devam edelim. Yuhu, yuhu. Ohoho, sen çok agresifleştin iyice. Gel bakalım. Gel gel. Hoppa gel. <laughs> Hacı sana nasıl bir şey yap... Dur lan şuradan pot çıktı. Ya bir dur. Sen kitlenmiyor musun hacı ya? Git bakalım. Ha? Şöyle adamım benim ya. Gel şartlar eşit olsun gel. <laughs> Kitlenmiyor da bak. Tam da JR vakti gene başımıza iş çıkarttın sen kabus. Orada Wolf bitmeseydi var ya ben bir şekilde derdim sana da. Aha dur lan. Light. Bak. Oğlum varıyor sen ne biçim varıyorsun lan? Öldün ya. Git şeyini bas. HP miydi neydi o? Vur şunu hadi. Dur lan.
Şu kabusun bir manasını çekelim. Şuna bir eskırma atalım. <laughs> Warrior'ı doğuracak vallahi Warrior. Warrior sandık, biz şey yaptık sandık onu. Güvendik ona, bir de şey salıyoruz ona. Aha kilitlendi. Vallahi kilitlendi. Yok mu bir daha kilitlenmen? Hadi bakalım. O yanına salla beni bu yanına. Bir kilitlenmiyorum be kabus. Dur ben de 62 basayım. O kritik dolduruyor bak. <laughs> Döndüğünde Warrior yiyecek lan. Harbi diyorum yiyecek ha. Bana dönmez o, Warrior'a döner. Aynen de Warrior'a döndü bakayım. Yo bana döndü lan. Aa çok ilginç. Hacı ben alırım ki elindeki item. Yani ben o kadar kolay bir lokma olmamam lazım senin için. Ve bunu biliyor olman lazım. Ve kitlendin adamım. Ve hayatının en zorlu saniyelerini geçiriyorsun. Bir troll farmımızın da sonuna geldik. 7 tane TS çıkarttık. Mülkümüzün üstüne ekleyip 4 dakikamız var JR için. JR'ye gidiyoruz. Ya JR'ye tıkladım. Tıklayıp JR'ye girememek demek ne demek? Bu nasıl bir kadersizlik lan? Ne yapacağız biz? Troll mü keseceğiz yine?
Piradak'ta öyle bir klana girdim. Görev mörev yapıyordum. Level atlayayım. 1+1'den yararlanayım diye. Klandaki konuşmaları böyle bir gözüm aldı da. Biri GS olmamış başkan yazıyor. Sponsorumuz Sqadii yazıyor öbürü. Sqadii mi diyor, ararım bak. Ara ara diyor. Lastik değişiyormuş adam. Yok öyle bir şey değil. La beni kimsenin aradığı yok lan. Kendi aranızda niye kavga ediyorsunuz siz? <laughs>
Bir kere DC oldum. Ona rağmen 3 tane Weapon Breaker'ı aldım. Şeli meli potu cartı curtu saymıyorum. JR saatine de zaten az kaldı. Oradan JR'ye gidelim ama oyunda sürekli DC var. Sinir bozucu böyle pis. Aşırı derecede sinir bozucu bir şey. İşten gelir gelmez direkt Troll slotuma geldim. Tam PK'nın cafcaflı olduğu saatte çöktük buraya ama başıma neler neler gelecek. İzleyip görelim. Şu eskiden yaptığım bir iş vardı ya, gene onu yapacağım. Her gelene tohum atacağım. Saat 8. Ya 15 dakika falan oldu herhalde buraya başlayalı. Her gelene tohum atacağım. Ne kadar sabredebilirim, ne kadar dayanabilirim bilmiyorum da. Yapacağım yani. Yahu her gelene tohum atacağım dedim ama şimdi bu arkadaş etme, şerif aldım.
Lan dur. La havle ve la kuvvetin ya. Oğlum şerif aldım. Şerif şerif. Sen niye zorla kaşınıyorsun ya? Sen niye zorla kaşınıyorsun ya? Ha? Niye zorla kaşınıyorsun? Niye? Sebebi ne yani? E gel. Ha, trollere vurduracağım bana. Ha vurdurdum valla. Gel öleceksin zaten. Zorla. Yani bunu saymayalım çünkü şerif var. Tamam bak şerifim geldi. Bu saatten sonra her gelene ton. Okey. Sıkıntı yok onda. 3 bovu hiç ettik. 4. bovu hiç etmek üzereyiz. Daha 11 tane testi. Bak hep aynı tabi, bunu defalarca söylemişimdir. Ya 12 ya 14. Dahası yok. Bu bov yanana kadar ya 12 ya 14 olacak. Başka olmayacak. Yandığında göstereceğim. 12 bile olmadı be. 11'de sabit kaldı. RPR'yi yapayım devam. 70 tane mana potu kastı ama bak mana potu güzel. 4 tane bov yakmaya 11 tane kasıyorum. Yani kaç defa bov yakmam lazım benim 1000 tane kasmam için? Bunu 1000 de yüksek mi tuttuk? Fazla mı tuttuk? Bunu 300'e 500'e mi düşürseydim? Ya bir an gaza geldim işte 1000 insanın kulağına böyle azmış gibi geliyor. Allah'tan 2000 3000 demedim ya. Ve 5-5 geliyor. Bak adam şerif olmuş geliyor. Gel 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 gel. Aa vurmadı. Gel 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 gel. Hop gittim. Ton attım. Ton attım abi. Çünkü ton atacaktım. Bak slota geldim. 24 kere wolf bastım. 48 dakikadır buradayım diyor. Slotta diyor ben varım diyor. Bir de böyleleri var. Böyle garip. Garip ben vardım slotta diyorum. Yo bir saattir ben buradayım diyor. Çok enteresan ya. Acayip. Böyle insanlar da var yani. İdare edeceğiz. Ne yapacağız? İdare edeceğiz abi. Hayatımızın bir gerçeği olan 5-5'imiz gene geldi. Dostum sana tohum atmayacağım ben ya. He? Vurma. Vurma üzerim vurma bak at. <clears throat> Bak neyse. Vurmamaya devam edeyim. Git. Git belanı benden bulma git. Çileden çıkarma git. Git beni dellendirme git. Tohum attırma kendine git. Git çocuk git git. Yarım epeyle öldürtme kendini bana git. Ya zorla öldürtüyorsun kendini.
Ya tohum atacağım dedim de şimdi olmuyor yani. Bak bu açan slotta ben vardım diyor ama potu bitmiş. 50 tane pot verir misin diyor. Veremem. 21 tane veririm. Çünkü o kadar birikti. 5-5 geliyor. Otur kalk yapıyor. Aa, vurmuyorlar lan. Hayret ya. İlk defa insancıl bir karosa <laughs> denk geliyorum. Değişik. İyiymiş ha. Dur biz de selam verelim. Dur. Vallahi şaşırdım. Hiç alışkın olduğum hareketler değil bunlar. Ana. Kuyumcu Bey ve Didi Montier. Buradan selam olsun size. Irkınızın son örneği. Bak BF taşını humanlar kesti. Şimdi var ya bütün karuslar slotlara çöker. Ne var ne yok katliama başlarlar. Onlar öyle abartmaya başladığı anda ben de Drakileri hallederim. Drakiler aklımın bir köşesinde durup duruyor. O Drakileri ben bir hallederim. Zaten bu bovum da yanmak üzere. Son %4'ü kalmış. Hatta ben Drakileri halledeyim. Toplamda şuraya 11 tane attıydım. 30. <clears throat> Saat 9. Kastım TS 30. 150'de mana potu. Attığın taş vurduğun kuşa değdi mi? Onu tartışmıyoruz. 3 tane Draki'yi ilk defa bitirdim. Yani uykum geldi, uykum geldi demedim. Bitirdim. Kendimce bitirdim. Bu odaya kadar yapıyorum ben. Bir tane weapon attı. Saati 10 yaptık. Yarım saat daha biz CZ'de böyle trollümüzde takılır. Trollden sonra bu zırıltıyı yapayım dedim ben. Biz bunu unuttuk ya. 3, 4. Hadi düş novaları, düş düş düş. Aha. Gitti lan. Kaç tane aldım toplamda? 98. 100 oluyor mu bu? Hadi 100 olsun. Aha 100. Tam 100 tane. Üstümde de 171 tane. Olmadı. Evet. 271. Ya aldım gene. Yani kutuyu aldım. Şimdi gideceğim JR'ye. Zaten JR saati geldi. Allah'ını seversen deva kesiyoruz. Biz deva kesiyoruz. Adamın vurduğu skill'e bak lan. Oğlum 15 level skill ne vuruyor ya? Oo. Görmüyor sanıyor. Bir de devanın içine girmiş. Görüyoruz da görüyoruz görüyoruz. Görüyorum yani ben. Yaptığını görüyorum. Oo. <laughs> Allah'ım yarabbim. Sonra deva niye ölmüyor lan? Nasıl ölsün bu deva ya? Win win win.
Win win win. O kadar çok BDV'ye girdim ki ve sonunda 100 tane BDV işini hallettim. 190 defans açtım ya lan. <laughs> Vallahi bildiğin tertemiz. Buradan kanat da gelmiş. Bak. Bat Hero 100 tane BDV kazandın. Al sana 90 defans misali. O zaman Predak'ı 79 levele çıkartmamak için hiçbir sebebim yok an itibariyle. Sırada haberler. Knight Online'ın en gereksiz bilgilerine hoş geldiniz. Bu videoyu çok gereksiz bir bilgiyle kapatmak istiyorum. Bunu da şimdi hazır üstüme gelmişken denk getireyim dedim. 3000 tane arrow almak istiyorum. Coin yok diyor. 10K lazım bankayı açmak için. O da yok üstümüzde. Tanıdığımız kimse de yok. Bak. Çaresiz değilsin. Millete yalvarmana gerek yok. Tıklıyorsun bak El Morat. 5K El Morat'a gidiyorsun ama bunu gerçek fakirler bilir. Maradon her zaman ücretsizdir arkadaşlar. Paran yoksa Maradon'a git. Günümüzün anlam ve önemini ifade eden bir fakir bilgisi olsun.